Herkese selam arkadaşlar. Kanalımızın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Bu videomuzda K C X borsasının özelliklerini ve iki yeni etkinliğinden sizlere bahsedeceğim. Şimdi hemen hız kesmeden videoya geçelim. Borsanın web sitesine girdiğimizde bizleri bu şekilde gayet sade ve şık bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Sol üst kısımda yatırma, piyasa, spot ve vadeli işlemler sekmesi bulunmakta. Sağ üst kısımda ise arama butonu, cüzdan, emirler, profil sekmesi ve dil seçeneği bulunmakta arkadaşlar. Dil seçeneğinde gördüğünüz gibi birden fazla seçenek bulunmakta. Web siteyi incelemeye devam ettiğimizde ise burada arkadaşlar güncel etkinlikleri ve gelişmeleri görüntüleyebilirsiniz. Birazdan zaten güncel etkinliklerden sizlere bahsedeceğim. Bu kısımda ise piyasadaki bazı kripto paraların verileri bulunmakta arkadaşlar. Daha fazla görüntüle seçeneğinden de diğer kripto paraları inceleyebilirsiniz. Neden K C X borsasını seçmelisiniz sorusunun cevaplarını burada sıralamışlar arkadaşlar. Gelin hep beraber birlikte inceleyelim. İlk olarak güvenli ve emniyetli platform. Sektörde lider güvenlik hizmetleri ve finansal istikrarı ile kimliğinizi ve fonlarınızı korur. İkinci olarak ekolojik ortak. K C X'in ekolojik ortakları anından birden fazla türde stratejik destek alır ve K C X platformunun ekolojik değerini ve dijital para birimi çağının getirilerini paylaşır. Ve son olarak tek elden ticaret hizmeti. K C X dünya çapında düzinelerce ülkede bir milyondan fazla kullanıcıya yedi yirmi dört destek imkanı sunmaktadır. K C X'in aynı zamanda mobil uygulaması da mevcut arkadaşlar. Bu kısımdan Apple Store ve Google Play Store uzantıları bulunmakta. Sizler de dilerseniz mobil uygulamayı telefonunuza indirebilirsiniz. Web sitenin en alt kısmında ise sosyal medya hesapları mevcut. Bunu da videonun sonlarına doğru sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bilmeyenler için arkadaşlar K C X borsası oldukça yeni bir borsa. Türkiye'de ise üç haftadır hizmet vermekteler ve yeni bir borsa oldukları için de güncel iki etkinliği bulunmakta arkadaşlar. Şimdi hemen bu etkinlikleri inceleyelim. Birinci etkinlik, şimdi kayıt olun ve altı bin üç yüz dolar yeni kullanıcı ödüllerinin keyfini çıkarın. Bu etkinliğin detayları şu şekilde arkadaşlar. Borsaya kaydolmanızın ardından beş gün içinde vadeli hesabınıza yüz U S D T ve üzerinde bir miktar yatırırsanız on U S D T değerinde bir bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda kaydolmanızın ardından on beş gün içinde ilk vadeli işlem görevini tamamladığınızda on U S D T bonus daha kazanıyorsunuz. Tabloda gördüğünüz üzere belirtilmiş iki bin U S D T ve üzerinde bir hacim yaparsanız on U S D T ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu etkinliğin son kısmında ise kümülatif vadeli işlem ödülleri mevcut. Kayıt olduktan sonraki on beş gün içinde Biriken vadeli işlem görevlerini tamamlayarak başarılan seviyelere uygun ödüller hak kazanabiliyorsunuz. Burada zaten tablo gördüğünüz gibi bulunmakta ve gördüğünüz üzere elli milyon U S D T vadeli işlem hacmine ulaşırsanız beş bin U S D T ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımda bu etkinlikle alakalı önemli notlar da bulunmakta. Sizler de bu notları inceleyebilirsiniz. Bir diğer etkinlik ise K C X'te yeni vadeli işlem çiftleri için yedi gün içinde sıfır işlem ücretinin keyfini çıkarın şeklinde. Bu etkinlikte ise arkadaşlar K C X'te vadeli işlemler piyasasında yeni bir işlem çifti listelendiğinde bu işlem çiftinde yedi gün boyunca sıfır işlem ücretinin keyfini çıkarabiliyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde arkadaşlar işlem ücreti ödemiyorsunuz bir hafta boyunca. Burada da K C X borsasında vadelideki yeni işlem çiftlerine nasıl ulaşabileceğinizi göstermişler. Zaten yeni bölümünden ulaşabiliyorsunuz. Burada bundan bahsetmişler. İkinci etkinliğimiz de buydu arkadaşlar. Ve son olarak sosyal medya hesaplarını inceleyelim şimdi. İlk olarak K C X borsasının global Twitter hesaplarını inceleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı tike sahipler. dokuz bin beş yüz takipçileri bulunmakta. Buradan güncel gelişmeleri ve haberleri takip edebilirsiniz. Aynı zamanda K C X Türkiye Twitter hesabı da bulunmakta. Yine kendilerini takip ederek güncel gelişmeleri öğrenebilirsiniz. Telegram tarafında ise hem global hem de Türk kanalı bulunmakta arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa gruba girip burada adminlere sorunuzu iletebilirsiniz veya videonun yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de müsait olduğum zaman cevaplayacağım. Yine gördüğünüz gibi Türk kanalı da mevcut. Ben bu sosyal medya hesaplarını da videonun açıklama kısmındaki linklere bırakacağım arkadaşlar. Eğer sizler de K C X borsasına üye olmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki referans linkinden üye olarak komisyon indiriminden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda sizlerle beraber K C X borsasını inceledik. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.